Evet, şimdi nesne yönelimli dillerin programlama dillerindeki yerine bir bakalım. Bunun için öncelikle en temel makine dilinden başlayarak arkadaşlar diğer dilleri de göreceğiz. Makine diline bakalım. Makine dili en temel bilgisayar mühendisliklerinde her zaman söylediğimiz 0-1 temeline dayanan arkadaşlar. Ve bu 0-1 üzerinden de arkadaşlar bilgisayarı yönetebileceğimiz bir yapı. Tabii bu yapıyı yönetirken sadece 0-1 yeterli değil. O 0-1'lerin bir anlam oluşturması gerekiyor arkadaşlar. Bu konuda tabii bilgisayara bizim bir standartlar belirtmemiz gerekiyor. Eğer bir bilgisayar yapacaksak arkadaşlar o 0'lı 1'lerin ilişkilerini ortaya konması gerekiyor. Örneğin 4 bit komuttur. 2 biti sicildir. 2 bit işarettir. Diğer kaç bit burada var? 8 bit sanırım. 8 bit bellek adresidir. Bir yapı ortaya çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir anlamda bunlara seti de diyoruz arkadaşlar. Bu yani sadece 0-1 üzerinden değil, bu 0-1'lerin birleşimi üzerinden derler yönetiliyor. Tabi burada dersiniz ki ben nasıl kod yazacağım? Cidden yazması zor arkadaşlar buradaki kodu. Burada yapıyı oluşturması zor. Bu noktada arkadaşlar Assembly geliyor. Assembly arkadaşlar çevirme dili olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. Ve dillerden bir tanesi. Özellikle kullanıcı dostu veya insan dostu diye en dediğimiz ifadelerden oluşuyor arkadaşlar. Bu da komut girerek arkadaşlar o komutlarla direkt bilgisayarı yönetebiliyoruz. Ama şunu size söyleyeyim, çok çok fazla komut yazıyorsunuz arkadaşlar. Basit bir kod yazmak için bile. Ama yine de yazılımcıların işini kolaylaştırıcı arkadaşlar bir yapı. Bunu tam programlama dili olarak arkadaşlar düşünmeyelim. Ara bir dil gibi düşünelim. Derleyiciden farklı olarak yazdığınız kodlar direkt arkadaşlar makine koduna çevriliyor. Bir anlamda arkadaşlar birebir çevrim söz konusu. Assembly'de arkadaşlar tabii olduğunu söylemiştik. Sol tarafta bir örneğini görüyorsunuz. Bunu biraz büyütelim. Bakın arkadaşlar. Şuradaki özellikle belli register'lar arasındaki atamalar, mesajın atanması, şuradaki mesajın, onun çıktı olarak üretilmesi gibi arkadaşlar var. Bu int interrupt anlamında arkadaşlar. Integer ile karıştırmayın. Move bellek adresinde veya register yazmak için kullanılıyor. Gibi arkadaşlar proc'tan oluşuyor. Main proc'tundan oluşuyor bakın. Burada mesajımız var. Bir değişken gibi düşünebiliriz bunu. Burada da arkadaşlar ilk yükleme işlemleri var.
Assembly dili arkadaşlar biraz dediğim gibi fazla kod yazmanız gerekiyor basit bir işlem için. Buradaki arkadaşlar kod şunu yapıyor. Hello World yazıyor. Şuradaki basit kodumuz. Ekrana Hello World çıktısını üretiyor arkadaşlar. Bu basit kod. Diyeceksiniz bu çok çok işimizi kolaylaştırmamış. Evet arkadaşlar, zaten yazılım dünyasında bunun farkında ve çeşit çıkıyor. Örneğin en temel dillerden bir tanesi 1970'lerde arkadaşlar ortaya çıkan C dili. C dili buradaki komutlar arkadaşlar sizin için arka planda bir derleyici üzerinde arkadaşlar yazmış oluyor. Yani siz şöyle bir C kodu yazdığınızda arkadaşlar derleyiciye gönderdiğinizde arka planda arkadaşlar şu kod otomatik olarak sizin için yazılıyor. Tabii ki görüyorsunuz sol taraftaki kod daha çok, C koduysa arkadaşlar daha az. Çok çok kolaylaştırmaya başladı. İşte kütüphaneye bağladık öncelikle. Bakın bir kütüphane. Ardından main'imize ana fonksiyonumuz, ilk çalışacak fonksiyonumuz. Ve arkadaşlar ekran çıktıyı verdik. Olayı bitirdik. Arkadaşlar tabii C gibi dillerde işte o zamanlar Pascal ile birlikte arkadaşlar Fortran'da çıkmıştı. Bunlar arkadaşlar prosedür yönelimli diller olarak geçiyor. En güzel bu dillerin bu tarafı arkadaşlar şuradaki gibi main gibi alt fonksiyonlar yazıp o fonksiyonlar arkadaşlar size bağlayabilir. Dolaylı olarak da arkadaşlar. Bu sayede arkadaşlar prosedür yönetimli diller kavramı ortaya çıkıyor. Yani ne yapıyorsunuz? İşte main, altında altına çıkar, altında başka bir fonksiyon, altında başka bir fonksiyon gibi fonksiyonlara sahip bir dil ortaya çıkıyor arkadaşlar. Tabii burada özellikle prosedür yönelimli dillerde artık böyle tek main'e kod yazmıyorsunuz. Birçok kod yazıyorsunuz arkadaşlar. Burada problem şu. Parçalara bölerek bu parçaları arkadaşlar her birini çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Bu arkadaşlar nesneye yönelik programlama için de geçerlidir bu kural. Onu size söyleyeyim. Bunun için de çok kod yazmanız ve kodu yazdıktan sonra da kodu güncellemeniz de gerekiyor arkadaşlar. Prosedür yönelimli diller demek çok çok önemli diyebilirim. Burada tabii veri yapıları dersinde de göreceksiniz arkadaşlar. Bir yazılımı geliştirirken örneğin ne diyelim sıralama algoritması. Çok farklı algoritmalar yazılabilir. İşlem adım sayısını azaltabilirsiniz. İşlemci yükünü azaltabilirsiniz. Yeni bir algoritma ortaya çıkartabilirsiniz. İşte arkadaşlar bunların hepsini prosedür yönetimli programlama yaklaşık kolay şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Ne demiştik? Fortran demiştik sanırım. COBOL, yine bu Algol, Basic, C.
gibi diller arkadaşlar. Tabi bu diller daha yüksek seviye diller olarak geçiyor arkadaşlar. Bu yüksek seviye diller için sizin örneğin Fortran'da kodunuz mu yazdınız? Bir Fortran compiler'a ihtiyacınız var. C'de mi yazdınız kodunu? Bir C compiler'a ihtiyacınız var. Bir COBOL'da mı yazdınız? COBOL compiler'a ihtiyacınız var. Ayrıca bu compiler'ın da arkadaşlar unutmayalım, hangi platformda olduğu çok çok önemli. Siz örneğin diyelim ki nerede kodunuzu derlediniz? Kodunuzu arkadaşlar gittiniz, Linux'te derlediniz. Exe ortaya çıktı. O exe'yi aldınız, Windows'a kopyaladınız. Çalışmaz arkadaşlar. Niye çalışmaz dersiniz? İşte bu compiler'lar farklıdır arkadaşlar. Bir Linux'te compile ettiğinizde Linux'e özel bir kod oluşur. Kodunuzu compile ettiğinizde iOS'a özel Fortran çıktısı oluşur. Eğer bunu arkadaşlar Windows'ta compile ederseniz öyle oluşur. İşte bir problem karşımıza çıktı arkadaşlar. Problem ne? Platform bağımsız değiliz. Platforma bağlıyız. Arkadaşlar klasik derleyiciler bu seviyede, prosedür yönelimli diller seviyesinde arkadaşlar derleyiciler direkt platforma bağımlıdır arkadaşlar. Şimdi nesne yönelimli yaklaşımda ise arkadaşlar artık özellikle şu ne dedik, fonksiyonlar belirleme işi. Fonksiyonlar yerine arkadaşlar nesne, sistemin nesneler şeklinde, nesneler içinde bir, değişkenler olabiliyor. İki, fonksiyonlar olabiliyor. Ama arkadaşlar o nesneye özel oluyor bu yapılar. Nesne yönelimli dilleri arkadaşlar daha da geniş olarak anlatacağız bu derste. Hızlıca geçmeyelim diyelim bu konuyu. Çünkü bu konu üzerinde çok çok duracağım arkadaşlar ileriki bölümlerde. Ama şunu unutmayın arkadaşlar, ben işte ne kullanıyorum deyip bir sınıf içinde arkadaşlar her şeyini yapan bir nesne, sadece bir nesne kullanmış, tüm kodunu yazanlar var. Siz o zaman nesneye yönelik programlama dilinde kodu yazıyorsunuz ama nesneye yönelik özel yazmıyorsunuz ki. Sizin yaptığınız nesneye yönelik bir programlama dilini prosedür bir dil olarak kullanıyorsunuz. Fakat şunu unutmayalım arkadaşlar, bizim birden fazla sınıfımız olacak. Arkadaşlar orada birden fazla nesnemiz olacak. Onları arkadaşlar yönetmeye çalışacağız. Zaten o zaman nesneye yönelik arkadaşlar programlamanın yararı ortaya çıkıyor. Yani siz öyle bir proje yaparsınız ki arkadaşlar prosedür bir dil gibi de kullanabilirsiniz. Ama arkadaşlar unutmayalım, nesneye yönelik programlama bize arkadaşlar yeni olanaklar sağlıyor. Bunu da bu derste göreceğiz. Tabii diğer dillere de şöyle bir bakalım arkadaşlar.
Mantık yönelimli diller. Bunlar da 1980'li yıllarda çok çok popülerdi arkadaşlar. Günümüzde de hala tabii gelişmekte olan diller ama daha çok arkadaşlar Lisp ve Prolog gibi diller bu konuda ön plana çıktı. Özellikle yapay zeka programlaması konusunda arkadaşlar, altını çiziyorum, programlaması konusunda bu diller arkadaşlar çok sık şekilde kullanılıyor. Bu dillerde çok kod yazmadım ama kod yazarken arkadaşlar genelde şunu çok yakınlar. Günlük sıradan cümleler gibi bunları kabul edip işte ise'ler, v'ler gibi bağlayıp arkadaşlar, özellikle mantık tabanlı oldukları için bunlara çok bağlılar. İse, v, or gibi işlemlere. Onlar üzerinden çalışan arkadaşlar diller. Biraz standart programlama dillerinden göre arkadaşlar farklı yapıda çalıştıkları için ilk başlangıçta bunları öğrenmek biraz zaman alabiliyor. Ama dediğim gibi günümüzde bu diller arkadaşlar kullanılıyor. Ama bu diller arkadaşlar popüler değil. Onu size söyleyeyim. Bir de arkadaşlar günümüzün popüler konusu var. Konu yönelimli diller. Bunlar hakkında da şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. Konu yönelimli diller aslında bir programlama diliyle geliştirilmiş nesne yönelik bir dil de olabilir arkadaşlar. Bu bir yapı. Bu yapının en güzelliği şu. Siz gittiniz bir fabrikaya bir sistem kurmak istiyorsunuz arkadaşlar. SAP'yi duymuşsunuzdur belki. Veya ERP sistemlerini duymuşsunuzdur arkadaşlar. Bunların yararı şu. Gittiğinizde arkadaşlar benim şu modüle ihtiyacım var, şu modüle ihtiyacım var dediğinizde hızlı şekilde onların kodunu arka planda yazılıp hızlı şekilde üretilmesini sağlıyor. Bir anlamda arkadaşlar konu yönelimli diller sayesinde hızlı şekilde o kodunuzu üretiyorsunuz arkadaşlar. Hatta günümüzde iki kavram daha çıktı bunun üzerine. Onları da Notepad'e yazayım arkadaşlar. Belki araştırmak istersiniz. Birincisi arkadaşlar low code diller. Yani daha az kod yazarak arkadaşlar işinizi halledebildiğiniz yapılar. Özellikle bu konuda arkadaşlar frameworkler dediğimiz çatılar. Birçok dilde kendine ait frameworkleri var arkadaşlar. Bunu size sağlamaya çalışıyorlar. Ama tabii low code'un öyle örnekleri var ki arkadaşlar çok çok az kodla da bazı işleri yapabiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar no code diller var ki bunu arkadaşlar direkt sizin işte bir görsel bir ekran yapıyor size. Sadece tıklamalar arkadaşlar kaydet diyorsunuz. Ondan sonra programınız arka planda çalışmaya başlıyor. Bu da günümüzün popüler alanlarından bir tanesi. Tabii bu alanlar arkadaşlar yavaş yavaş gelişmekte olan alanlar. Günümüzde hala arka planda kod yazmaya ihtiyaç var arkadaşlar. Zaten şunu söyleyeyim. Low code olsun, no code olsun, konu yönelimli diller olsun. Bunların hepsi arkadaşlar sonuçta nesne yönelimli diller üzerinden yapılıyor diyebilirim size arkadaşlar. Yani nesne yönelimli dili bilirsiniz eğer.